Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna doğru geldik. Bu hafta çekimlerimizi benim de kendi memleketim olan Yaylalar Diyarı Burdur'un Gölhisar ilçesinden gerçekleştiriyoruz. Ben her zaman memleketime geldiğimde çekimlerimi buradan yaparım. Kibyra Antik Kent'ten. Kibyra Antik Kent gerçekten muhteşem bir yer. Fethiye'ye yarım saat, Denizli'ye yarım saat, Antalya'ya bir saat, Burdur'a bir saat. Gölhisar merkezi bir yerde sevgili izleyicilerimiz, Yaylalar Diyarı. Eğer Fethiye, Denizli, Antalya, Burdur bu çevre yolunuz düşerse mutlaka ve ama mutlaka Gölhisar'a uğrayın. Yaylalarımızı, barajımızı, gölümüzü, antik kentimizi, Kibyra Antik Kentimizi mutlaka görün. Kültür evimizi mutlaka gelin ziyaret edin. Kendi memleketim diye söylemiyorum ama gerçekten gelinecek, görülecek bir yerdir. Turizm deyince, tatil deyince sadece sahil akla gelmiyor. Yayla turizmi de var burada. Gelin mutlaka buraları ziyaret edin. Sevgili izleyicilerimiz, birlikteliğimizin sonuna geldik dedik. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve her türlü şikayetleriniz için aşağıdaki irtibat numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Ya da yazın Türkiye'de konserlerimiz, festivallerimiz başladı. Birçok festivallere, konserlere katılıyoruz artık canlı ekibimizle birlikte. Aşağıdaki telefon numaralarından her türlü etkinlikleriniz için yurt içi ve yurt dışında bizleri arayabilirsiniz. Avrupa telefonumuzda geçiyor altta, Türkiye telefonumuza. Türkiye telefonumuza genel koordinatörümüz İhsan Özev çıkacaktır. Her türlü ayrıntılı bilgiyi ondan da alabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a teşekkür ediyoruz. Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Ajantası'na da teşekkür ediyoruz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yine Kanal 7 Avrupa ekranlarında Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu programında görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Akatronik, Doğtaş Mobilya, Akarsu Mode, Farşule Akademi, Pala Oto Tamirhanesi, Akın Seyahat Acentesi, Diamant ve Baştacı, Dijital Mobile ve Cansever Marketlerin sunduğu Ahmet Serttaş'la Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Bire döşek verip kendi yatmaya, Anadolu'dan geldik.